Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Yengeçler için 2025'in Aralık ayına, son ayına geldiğimizde önemli bir mevzu söz konusu. Jüpiter Yengeç Retrosu'yla birlikte hayatınızın genelinde geriye dönüşler, tekrarlanan sorunlar, kendisini hatırlatan kişiler, ilişkiler şeklinde aileyle ilgili mevzular, anneyle ilgili mevzular ve sizin sağlığınızda özellikle mide, kadınlarda göğüslerle alakalı olarak sorunlar kendisini gösterebilir. Ve bunların çözümüyle alakalı olarak da Aralık ayını kullanabilirsiniz. Daha net, köklenmiş, kendinizden daha emin bir yol yürüyeceğiniz Aralık ayından söz ediyoruz. Her ne kadar Jüpiter Retrosu olsa da diğerlerinin ileri harekete geçmesinden kaynaklı olarak hızlanabileceğiniz bir ay. Ama tabii ki bu Jüpiter Yengeç Retrosu'nun sizin üzerinizde oldukça subjektif bir etkisi olacağı için her şeyi kendi üzerinize alınmada ve bununla bağlantılı olarak da yanlış kararlar vermekle ilgili bir handikapınız olduğunu da belirtmekte fayda var. Halihazırda 5 Aralık'taki İkizler Yeni Ayı bunu destekler bir vaziyette. İçsel konuşmanın, zihinsel konuşmanın çok yoğun olduğu bir dolunay, pardon tabii 5 Aralık dolunay. Bu 5 Aralık dolunayı içsel zihnin, konuşmanın, o kuş zihninin çok aktif olduğu bir dolunay olduğu için uykusuzluk, gerginlik, bunun günlük akışa yansıması ve bununla bağlantılı olarak da agresyonu yükseltir. Özellikle birlikte çalıştığınız kişiler ya da günlük paylaşımınızı kimlerle yaşıyorsanız, kimlerle bir yoğunluğunuz, aile ferdi olabilir, ne bileyim eve gelip giden bir bakıcı olabilir, temizlikçi olabilir. Bunlara yansır. Çocuklarla ilgili keza. Dolayısıyla uyku kalitesi bu ay sizin açınızdan çok çok önemli ve dediğim gibi çok hızlı bir zihinsel akış yorucu olacaktır. Hep bir geçmişe gitme, geçmişe anma, nostaljiye aşırı takılma, bir türlü bu güne gelememe gibi bir sıkıntıyı da bir baskıyı da üzerinizde hissedebilirsiniz açıkçası. Dolayısıyla sağlık konusunda bu hazım problemleri kendisini gösterecektir.
Ve yine ana nokta gün içerisindeki agresyon. Bu agresyona maksimumda dikkat etmek gerekiyor. Yine karaciğerinizi, ikizler için de geçerli, bu yengeçler için de. Yengeçler sağlık evinden alıyor. Özellikle karaciğer fonksiyonlarıyla alakalı olarak bu aya dikkat edin. Hani mümkünse detoks falan iyi olabilir. 20 Aralık'taki yeni ay içinde şöyle bir şey söylenebilir. Bir dağılma efekti var bu 20 Aralık yeni ayında. Evet, bir hızlılık, işte ileri harekete geçmesinden kaynaklı olarak aslında avantajlı bir ay olmasına rağmen bu dağılma efektini yoğun bir şekilde 20 Aralık'taki yeni ayda yaşıyor olacağız. Özellikle hayatınızın akışıyla alakalı olarak kararlar verirken buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bir işverenseniz yanınızda çalışan kişiler noktasında bazı durumlar oluşabilir. Yani işten çıkarmalar oluşabilir. Yine sağlık noktasında az önce söylediğim mevzular daha bir ön plana çıkabilir ya da gün yüzüne çıkabilir. Eğer yurt dışı ile alakalı bir mevzunuz varsa bu bir vize başvurusu olabilir, eğitim dolayısıyla ya da iş göçü olabilir. Bunlarla alakalı bir mevzu varsa sizi biraz geri plana atabilir. Bazı engeller de çıkabilir. Böyle bir mevzu söz konusu. Yani işte bir evrak eksikliği ya da sistemden kaynaklı bir maraz şeklinde kendisini gösteriyor. Yani uzaklara gitmek gibi bir planınız varsa bu biraz biraz ertelenebilir açıkçası. Diğer taraftan iş güç konusunda inişli çıkışlı sizi sıkıntıya sokan bu Şiron Koç enerjisi tabii ki yine aktif. Bu da aynı şekilde eğer bağlantılı bir işiniz varsa, yurt dışıyla alakalı bağlantılı bir işiniz varsa bu konuda da evet, hani bazı olumlu durumlar, iyileşmeler olsa da o dağılma efektine özellikle dikkat etmenizde fayda var açıkçası. Ama genel akışıyla baktığımda hani hızlılığın, aksiyon almanın da gerekliliğini bir noktada da kolaylığını veren bir aydan söz ediyoruz. Beklediğinizden çok daha güzel bir ay olsun. 2026'ya da beklediğinizden çok daha güzel bir giriş yapın. Görüşmek üzere.